Hepinize yeni bir videomdan merhaba sevgili takipçilerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepiniz nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir canlar. Bugün annemle şöyle öze geldik. Artık zeytini bitirdik. Çok şükür bin şükür. Şimdi arkadaşlar zeytin elma armut gibi olmuyor. İnsanı çok oyaladığı için biz hani aylarca sürdü yani, o yüzden birazını da toplattırdık ama hani hafta sonları boş kaldığımızda kendimiz toplarız <clears throat> diyerek de kalan hani yerleri de kendimiz topladık ama keşke toplattırsaymışız diye bayağı bir pişmanlık yaşadık. Çünkü bayağı uzun sürdü. Bu yıl zeytin yordu bizi. Anacığızımı da yordu. Babam bugün diyaliz merkezinde. Bugün cumartesi günlerden, bu videomu bugün atarım. Babam diyaliz merkezine gittik. Biraz ablamın oraya gittik. Ablamın orada <laughs> ablamgil kahvaltı yapmışlar, çay içmişler. Bir çay da bize koydu. Bir de çay içtik. Biz de kahvaltı yaptık. Pişi yapmışmış. Pişi yedik, kahvaltı yaptık biz de. Oradan da buraya bahçeye geçtik. Buradan da eve gideceğiz. Şöyle ben gelirken ablamın oraya sapmıştım. Kahvaltıyı hazırladık. Bir de annemi aldık geldik hususi evden. Çayımızı pişirdik dedik. Hadi içimize sinmedi. Annemi de aldık geldik. Şimdi de ablam markette. Biz de köye giderken bahçeye sapalım öyle gidelim dedik. Eve varınca da şöyle size yeşillikleri, otları bir göstereyim. Şöyle baksanız arkadaşlar. Akşama da şöyle bakın gelincikler falan pek güzel çıkmışlar. Şunun güzelliğine bir bakın. Şimdi akşama sofraya ben şeyi çok severim, gelinciyi çok severim sofrada tere gibi. Çok güzel olur. Şöyle anacığımla dayanamayız biz ot görünce. Şunun güzelliğine bakın, tazecik. Hem şöyle biraz turp otu bulalım hem de şöyle gelincik bulalım dedik.
Sen şey yap da ben ayıklayayım öyle. Sen bura koy, ben ayıklayayım.
Öyle mi annem? Tamam.
Sarılarını ile koyasım gelmez.
Hı, annem ben ayıklayayım sen aç da madem kızım diyor. Sarılarına katmayalım diyor. Anacığım sen ne diyorsun ben görmeyeli?
Aynen işte böyle geliyoruz, iki tarlada şey yapıyoruz. Bazı da azıcık ot alıp gidiyorsun. Bunları yemesi güzel oluyor. Limonlu, yağlı.
Vallahi arkadaşlar bu otu gördüğünüz zaman muhakkak sofranıza koyun, toplayın, hiç çekinmeyin.
Aynen buna bak. Şu, şu. Şöyle.
Gerçekten hani sofrada ben çok seviyorum.
Akşam öyle yemesi bir güzel oluyor bunu.
Evet, yıkayın, üzerine limon sıkın, birazcık da tuz atın.
Öyle. Aynen.
Tuza banın banın yiyin.
Aslında yağmur yağmazsa bu hafta az ekmek pişirecek gibiydik de. Artık sanki yarın yağışlı gibi. Yağış olursa herhalde bir daha haftaya kalacak bizim ekmek yine.
Allah'ın günüm yok. Hazır yiyoruz işte yani. Fırında çok ekmek.
<laughs> Öyle yapıyoruz.
Fırında var.
Vallahi köy yerinde yufka ekmeğe hasret gittik ya. Vallahi mayalı bazlama falan yapıyoruz da.
İşte aynı.
Ondan sonra gastara falan yapıyoruz şeyde sobada, kuzinesinde. Ama
Bazlama yapalım bir akşam olur mu? Vardığımızda hamur edelim acık.
bazlama mı yapalım?
Hı.
Olur.
Akşam yapalım hem yiyelim.
Bitti mi bazlama?
Ha, bazlama yok gari.
Varınca yaparız o zaman.
Ha, bir de şeyleri al.
Yapalım.
Bak burada da var herhalde. Büyük var.
Kuşotu da varmış.
Bahara da dersen orası olur. Bunu bir gübre verir dibini bir çapalar. Ondan sonra gelincikler kucak kucak olur.
Evet. Kuşotlar da var şuralarda.
Ha, var.
Bakın bu da kuşotu. Bunlar da kuşotu. Bazı yörelerde de yabani tere diyorlar buna. Geçenki videolarımın altına yazmış bazı arkadaşlarım. Bakın biz kuşotu olarak biliriz. Bunun biraz daha böyle nasıl diyeyim? Şu yaprakları daha irilisi vardır. O da farklı bir cinsidir mesela. Bakın bu da farklı bir cinsi kuşotun. Şöyle göstereyim. Bu da kuşotunun büyüğü. Yani farklı bir cinsi. Aynı yani. Sanki bu tarafta gelincik az gibi geldi bana ama. Bu da kuşotu.
Ver onları ben ayıklayayım.
Bunları dürüm yapıp yapıp yiyeceğiz. Yemeğe de karıştırabiliriz bunları yine. Ama tere gibi seviyorum ben bunları. Bakın bakın size ne göstereceğim. Bakın bu da gelincik. Bu da çok nadir bulunan bir gelincik türü yine. Bakın. Bunun da orta kısımları beyaz, kenar kısımları yeşil. Aynı bu da gelincik arkadaşlar. Gelinciklerin böyle 3-4 çeşidi falan oluyor. Ama bu da gelincik kırmızı, aynı kırmızı çiçekleri açan gelincikten. Bakın. Bir tane de şunu göstereyim size. Bakın arasındaki yapraklarındaki renk geçişlerine göstereyim. Bu da gelincik. Bakın bunun arasında beyaz yok ama şununla yapısı çok farklı. Bu çok nadir görünen bir gelincik türü. Ama ikisi de kırmızı gelincik açar. İkisi de yenilebilir yani. Bunlar daha yenice çıkıyorlar. İşte dediğim gibi burası sürülürse bunlar altta kalır, artık çıkmaz bir daha. O yüzden küçük büyük demeyeceğim. Yenilebilecek şekilde olanları alacağım. Ah şimdi bir yufkamız olaydı da dürüp dürüp yiyeydik. Şunların güzelliğine bak.
Allah'ım burada gelen olmuş anam. Bu ne lan?
Ne olmuş annem? Domuz falan mı geldi acaba?
İyi ki kız böyle mi Allah'a? Vallahi billahi ona bak.
Şimdi şunlar gelincik de bu da kokulu ot arkadaşlar. Bunu yemeklere katarız. Böyle hani şeye yufkanın içine dürüp yemesi de güzel olur. Ben bunu yufkada da severim. Bunu da al annem. Ama dediğim gibi bu sene yufkaya hasretiz canlar. Şöyle bir türlü bir otlardan toplayıp da şöyle bol otlu, bol otlu bir gözleme yapamadık.
Şuna bak, şuna bak, şunun güzel. Yapamadık.
İnşallah yaparız şimdiden sonra. Zeytin bitti gari ya. <laughs>
Yaparız anne, yaparız.
Bakalım yapabilecek miyiz? Bakın daha şunlar, gelincikler yeni çıkıyor daha şunlar. Bakın şunlar güzel. Tam tazecik şunlar.
Şöyle size gelinciyi de göstereyim. Gelincik de 2-3 çeşit olur arkadaşlar. Yaprakları kimisi kalın yapraklı olur, kimisi ince yapraklı olur. Bunların cinsi aynı sanki.
Şu da sütlüt.
Evet. Bu da sütlot.
Öteki iğnelik.
Neyse bunu da alalım.
Bu da iğnelik.
Şimdi ben şey yapacağım. Giderken Antalya'ya şeyde toplayacağım. Türlü otlardan toplayacağım. Turp otu ağırlıklı olacak. Arkadaşlarıma da götüreceğim. O yüzden şimdilik değil. Bu Antalya'ya giderken götüreceğim arkadaşlar. Onu belki ayrıyetten toplarken sizlerle çekerim. Bugün hani bahçeye saptık. Annem dün gelmişler. Hortumlar şu tarafın hortumlarını kaldırmışlar. Şimdi sürülecek bu tarla. Burayı enişte sürüverecek. O yüzden aradaki otlar da şey olacak. Nasıl diyeyim?
Kutlanmasın.
Otlar da sürülecek. O yüzden gelincik otları çok güzel.
Biliyor musun?
Gelincik otlarına kıyamadım şimdi. Bugün toplayacağım. Belki yarın sürülmezse yarın giderken, Antalya'ya giderken toplayacağım bu gelinciklerden falan bolca toplayacağım. Poşet poşet yapacağım. Arkadaşlarıma götüreceğim canlar.
Bak bugün akşamına sürülecek gibi.
Bugün mü?
Hı.
He, o zaman toplamam lazım.
Bak, toplayalım da gene boş kalma.
He. He, tamam o zaman. Eğer
Akşamına sürülür mü ki, temiz mi?
sürülürse vallahi canım gider. Çünkü şey toplamadan şey olursa o zaman toplayalım. Çünkü
Baksana koca kocalar. Oraya geldim çiğneyemedim. Dün kıyamadım hani otlara. Ot çiğneyemedim işte. Ot dem bu derler ya, o da her zaman bulunmaz.
baksanıza. Vallahi anacığım basamamış bile üstlerine kıyıp da otların içinden geçememiş bile toplarız diye.
Hı. Tavukları aldım oradan bir. Tavuklar yesin diye.
Öyle mi? Burayı mı?
Hı.
Ha, tavuk. Öncazlarımız da kapalı tavuklarda. Bunlar da yeşilliğe hasret. Evin orada şey ekili ya, ekin ekili ya, ekinler azıcık kalkını versin yulaf diye. Azıcık.
Salıyorlar arada da açık geziyorlar, yiyorlar, yesinler.
Öyle mi? Salıyor mu gar?
Açık salıyan akşamlar.
Ha. Baksanıza şundan güzelliğine.
Şu da güzel bak, büyük. Şunlar hep büyük büyük olmuşlar değil mi?
Bak bunlar yazılmış ne güzel. Otun arasında olanlar ince uzun olmuş. Yukarı gitmiş. Şöyle seyrek olanlar, güneşi görenler daha yayvan ve daha güzel olmuş. Daha gür böyle yaprakları.
Sürdüm böyle bulamazsın gari burada bir de.
Evet.
Evin yanında olabilir de.
Hı hı. Sürüldüm bir daha olmaz. Şunun güzelliğine bak Allah'ım. Allah. Allah neler yaratmış. Şunun tazeliğine ve güzelliğine bakın.
Geldim.
Hiç pazardan herkes diyoruz hani parayla alıyor. Valla gerçekten elimizdeki, bazen diyorum elimizdeki nimetlerin kıymetini bilmiyoruz gerçekten. Arkadaşlar hani ovalık olan yerlerde, kırda olan yerlerde bu şekilde bıçağı alıp da dolaşıversen al sana akşam yemeği yani. Hele seviyorsan, yani alışıksan bizim gibi yeşilliğe. Evet bakın. Bakalım. Buralarda da var. Tam burası. Gelincik. Anne yarın akşama kötü olmaz değil mi bunlar?
Bir şey olmaz. Böyle şeyinle koy poşetinle.
Güneş görmeyecek değil mi?
Güneş görmedik ki.
Tamam.
Ondan geri de verecek oldu arkadaşlar veriyorsun zaten.
Tamam.
Herkes kendi yıkasın.
Evde herkes yıkar gar. Şöyle ayıklayalım koyalım madem.
Hı.
Akşama yiyeceğimizi de ayırırız.
Akşama yeşillik.
Turpotu falan da bulacağım. Ama turpotu burada değil.
Turp otunun şeylerim.
Buradaki turpotları var ama şöyle çok delik yaprakları. Bakar mısınız?
Bakacağız anam gari.
Şöyle sağlam olan şey olanlardan bakacağım. Bu taraftakiler çok delik. Öbür tarafta varsa ya oraya bakacağım. Bakalım. Şuralarda gelincikler yeni çıkıyor daha. Şunlar. Bakın bunlar hep gelincik otları. Sanırım orada gölge de ondan mı? Bakın her yerde yok. Şurada da var. Bakın şunu da göstereyim. Bu da yine bir gelincik. Yine aynı kırmızı çiçek açan bir gelincik cinsi bu da. Bakın bu da incecik incecik yaprakları var bunun da. Ama aynı. Hepsi de aynı arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Bu daha ince yapraklı. Bu birazcık daha kalın yapraklı ama şu damar kısımları, orta kısımları daha beyaz duruyor. Aynı gelincik. Bakın. Bu da.
Çeşitli olur zaten annem. Bak şurada da var.
3-4 çeşit, 4-5 çeşit olur.
Vardır.
Bakın. Gelincik bunların hepsi.
Çiçek açtım hepsi aynı açar.
Evet, çiçekleri aynı. Hepsinde kırmızıdır.
Hı.
Şöyle sarılarını ayıklıyorum ki sonra şey olmasın değil mi anne? Evde uğraşmayalım.
Hı. İlle poşete girdi mi temiz girmeli.
Evet. Bazen ben bir elimle çekim yaptığım zaman öyle alıyorum, evde ayıklıyorum gari tek elimle.
Hı.
Tripod falan getirmediğimde öyle katı katı veriyorum. Ne yalan söyleyeyim.
Hı.
Evde ayıklıyorum onları.
Şunların güzelliğine bakın. Al annem. Evet. Bakın. Bunlar da gelincik.
Buranın turpotları güzel, yeni olmuş da.
Bunlar güzel mi? Bunlar güzelse alalım ya şey yoksa yapraklarında. Bazı yerinin yaprakları şey böcek yemiş gibi.
Orada vardır ya, oraya bakalım mı?
Bakalım.
Poşet alayım bir daha bu var.
Alalım annem olur. Al ben sana bunları vereyim. Bunları da kat. Bunlar da gelincik. Şöyle göstereyim. Al anneciğim. Allah'ım neler vermiş değil mi anne bize?
Şuna bak, şuna. Şunların güzelliğine bak. Tazecikler.
Keşke bir bıçak daha getirseymişim. İki yerden buluverirdik.
Getirse olacakmış.
Neyse ben de ayıklayayım sen bunu da. Gelincik otunu bulduğunuz zaman arkadaşlar hiç kaçırmayın. Toplayın bu şekilde. Sofrada yiyin. Vallahi çok lezzetli oluyor.
Şunu.
Salatasını yapın. Zaten bilenler biliyordur. Arkadaşlarımdan bilenler biliyordur zaten.
Bu tarafta vardır herhalde ya. Gel bakalım.
Hadi bakalım bir de o tarafa gidelim.
Taş varmış herhalde. Biraz alacaksın oradan yine.
<laughs> Ha gayret.
Heh.
<laughs> Annem taş var ama diyor seni alacağım diyor.
Yani.
Çok güzelsin diyor da. <laughs> Şimdi.
Öyle, o güzel. Hı. İkisi de gittiler. Heh.
Annem kokulu ota da dayanamadı. Şu da kokulu ot.
Ha.
Bunu da böyle karıştırıp yine yufkanın arasına dürüp yiyebiliriz. Bunu da severim ben. Şu yufkayı pişirdiğimiz zaman anne, yufkamızı çileyelim evde. Nar ekşimizi, zeytinyağımızı katalım.
Neyse yarın gelirsek burada bir ye. Öyle.
Yufkamızın içine banıp banıp yiyelim.
Yarın buraya gelirsek burada bir yemeğini edelim bunu.
Yemeğini mi yapalım?
Tamam.
Olur. Olur, yapalım anne.
Buradan kazı vuran
Bak o da ince yapraklı. İnce yapraklısı.
Hı.
Tazecik, daha yeni çıkmış o da.
Bunlar yeni çıkmış.
Hı.
Bunlar hep taze taze. Haftaya bunlar
İşte bu da sürür. İşte haftaya olsa güzel olur da haftaya da sürülürse bari.
<laughs> haftaya sürülecek.
Bulamayız galiba. <laughs> Şurada da var annem.
Bulunur bulunur.
Şunu da.
Evin yanından gene buluruz onları. Ta bahar yeni.
Oradakileri gene yeriz evin yanında.
Bahar yeni geliyor ya.
Bak senin portakallar da buralarda. Ha? Bu da şeyin altında kalır.
Hep kalmış buralarda. Zeytin dursun, ben zeytin budamaya gelen yesin.
Katayım poşetin içine. Ha, zeytin budamayı. Şöyle o zaman sürülürse motorun altında kalmasın.
Yesene birini.
Şöyle atalım.
Ta oralarda da var diye baban dökmüşüz hep diye. Ta oralarda da varmış portakal.
Ha.
O zaman aceleyle geliyoruz ya.
Aceleyle geliyoruz. Her yerde koyuyoruz portakalları.
Öyle ettik hani.
Neyse daha budamaya geleceğiz ya. O zaman yeriz. Şurada da kuş otları var anne. Onları da. Şimdi poşetimizin birini doldurduk. Bunu da doldurursak arkadaşlar iki poşet gelinciğimiz olacak da. Yine biz şöyle bir dolaşalım. Ben bu videomu kapatayım arkadaşlar. Hem bana bir video olsun sevgili takipçilerim dedim. Hem de sizler de seviyorsunuz bu şekilde ot toplama videolarını. O yüzden bu videom hem sizlere gelsin hem de bizler de akşam şöyle sofraya hem yeşillik olsun. Bana versin anne bıçağı bir.
Baksana şunlara.
Hem de hem turp otu toplayacağım hem dediğim gibi biraz da arkadaşlarıma toplayacağım. Bakın bu da yine gelincik. Bakın yaprakları sanki biraz önce kuş otunun kalın kuş otunun yapraklarına benziyor ama gelincik. Ben bunu yakından şöyle gördüğüm zaman dokusundan anlayabiliyorum.
Şurada baksana. Ne bu şu?
Evet, bu da kuş otu. Bakın birbirine benziyor ama aynı ot değil. Bu gelincik kırmızı çiçek açan bir bitki. Bu da kuş otu, küçücük küçücük. Bunun beyaz beyaz çiçekleri olur arkadaşlar. İkisi de çok farklı ot. Birbirine benzeyebilir ama ikisinin lezzeti de ayrı. Hani acı bir ot değildir. Mesela acı günek otunu, kara hindibanı mesela biraz acımtırak geliyor ama ona da biraz alıştım ben ama o biraz daha acımtırak geliyor arkadaşlar.
Bak şu çiçek açıyor bak.
Ama bunların aroması farklı. Hani hiçbir acısı yok. Bakın Şöyle kuş otunun çiçeğini de göstereyim sizlere. Gördünüz mü? Gelincikle kuş otunun yaprak olarak geriden benziyor ama doku olarak ben bunu fark ediyorum, biliyorum yani. Aynı değil. Gelinciğin kırmızı çiçekleri açar. Kuş otunun da bu şekilde küçücük küçücük bakın beyaz beyaz çiçekler açar arkadaşlar. Canlar, bu videom böyle olsun. Sadece bugün sizlere bu videomda gelincikle kuş otunu göstermiş oldum arkadaşlar. İnşallah bir dahaki videolarımda görüşürüz. Bir başka ot toplama videosunda bir günde pişirirken görüşürüz inşallah canlar. Bakın şunlar falan kuş otları. Bu biraz kartlaşmış, karta kaçmış. Şu daha yeni çiçek açmaya başlamış. Ama şu şekilde çiçeğini kopartıp bakın yaprakları bu şekilde canlar. Bu da kuş otu. Biz böyle ot toplamaya devam edelim. Sizlerle de çok uzun bir video olmasın. Bir dahaki videolarımda görüşürüz arkadaşlar.
Şurada
Hoşça kalın. Al anne, bıçağı vereyim sana. Elden ele verdik biraz ama. <laughs> Bizde batıl inançtır, elden ele bıçak verilmez ama neyse.
olsun ya.
<laughs> Anacığımla öyle olmayız.
Olsun.
<laughs> Öyle derler bizde, sizler de öyle bilir misiniz bilmiyorum ama.
Yorulma.
Neyse canlar, çok uzattım. Hoşça kalın.